Obi çok iyi bir yere geldik arkadaşlar, dostlar. Vallahi çok iyi bir yere geldik gerçekten. Bayağı güzel bir yere benziyor. Fakat tek sıkıntı ekip arkadaşı bulamadım. Yani oda arkadaşı bulamadım kendime. 2008'de 3 tane kızla kalıyorum. Yani ben 2006'lı kız kardeşime zor sabrediyorum. Neyse, yatmadan yatmaya geleceğiz zaten. Burası da ufak evlerimiz. Şöyle göstereyim. Konteyner evlerimiz. Lensim yırtıldı. O yüzden bu kamp hayatıma gözlükle devam edeceğim. Yani güneş gözlüğümü asla kullanamayacağım. Biraz bunun için üzgünüm. Güneş gözlüğüm çünkü numaralı değil. Hiçbir şekilde hiçbir fayda sağlamayacak bana. Böyle bir daha ortamı göstereyim.
Bu ne? Bak liseliler tabii ki de adamdan sayılmıyor. Çünkü onlar üniversite değiller.
Bence şey, buna hemen hazırlayabiliyordum. Yarım saatimi falan alıyor.
Tamam.
Şununla konuşuyorduk. O sırada arkadan atışabiliyorduk.
Mesela cumartesi programları.
Değil.
Tamam.
Zaten bundan sonra da katılmak istiyoruz.
Tamam. Planlamada yardımcı olabilirsiniz.
Biraz daha düzgün. Yok, bir şey demedim. Ortamımız bu dostlar. Çok sevgili gönül dostları. Şurada gidenler benim oda arkadaşlarım. Biraz enteresan insanlar çünkü dediğim gibi 2008'liler ama bence iyi kızlar yani. Ben insan severim. Herhangi bir sıkıntı yapmam. Neyse. Hayat güzel. Kitap okuyacağım. Ve mutluyum. Ve buranın ışığı çok güzel. Çok güzel çıkıyorum. Allah'ım yaşasın. Yusuf Atılgan okuyacağım. Aylak Adam. İlk defa Yusuf Atılgan okuyacağım. Bu kadar geç kaldığım için biraz kendime kızıyorum ama olsun. Şu yol tam olarak overthink yapma yolu. Yani burada böyle yürüyeceksin. Burada düşüneceksin. Düşüneceksin aga bu yolda. Yani bu yürüyüş. Ya yol bitti. Neyse. Ama güzel yol. O harika bir ortam var gerçekten. Ben de zaten çimleri mimleri görüp dedim ki bu hava dedim tam dedim hayalet ıslığı dinleme havası. Tam dedim hayırsız evlatı ek şey yapıp dinleyip kafayı yeme havası. Tam olarak bu müziklerin havası yani. Şöyle biraz şöyle yapayım.
Bir de böyle tek başıma geldiğim için şu an kafam estiği için kimse yanıma almadan gezebiliyorum mesela hani. Ona biraz belki üzülürdüm. Yani bir yanında birinin olması da güzel oluyor bazen. Ama şu an ben yanımda biri olsun istemezdim. Videoyu kapatıyorum. Hayırsız evlat dinlemeye devam ediyorum. Yes. Evet, dakika bir gol bir vukuatımızı gerçekleştirdik. Ben böyle nasıl olsa zaten kamp alanının etrafı tellerle çitlerle çevrili diye kafama göre yürüyordum. Çünkü dedim ki nasıl olsa yani geçemeyeceğim alanı da belirtmiş. Ama benim etkinlik alanlarına da girmemem gerekiyormuş. İşte paintball sahası var, şeyi alanı. Bu tırmanma, ağaç, kütük, zart zurt öyle şeyler var. Oralara da girmemem gerekiyormuş benim. Ben bayağı tellerin böyle yanından yanından genişten ala ala yürüyüş yapıyordum. Hani mental breakdown yürüyüşü. Güzel bir yürüyüş de oluyordu böyle ağaçların içinden falan filan. Peşime güvenlik takılmış. Şurası giriş kapısı. O giriş kapısına gelmiştim hani böyle iyice şuradan şöyle yürüyüp. Sonra dedi ki kulaklığını çıkarabilir misin yaptı böyle. Çok da sevimli bir kadındı Allah'tan yani kızmadı. Sonra dedi ki etkinlik alanında yürüyen sen miydin dedi. Ben dedim ki evet dedim, ne oldu hani zaten dedim telleri çevirin, o taraflara girmemeniz gerekiyor. Güvenliğin göremeyeceği yerlere girmemeniz gerekiyor dedi. Sonra ben de dedim ki ana öyle mi dedim. Siz dedim benim peşimde miydiniz peki? Evet dedi. Allah dedim ya hakkınızı helal dedim. Gerçekten peşimde koşturmuşum kadını. Az önce bizim liseden mezun bir tane kızla konuşuyorduk. Yanındaki arkadaş da ODTÜ'yü kazanmıştı. Onun hakkında konuşuyorduk. Bana dedi ki sen dedi tam dedi ODTÜ'lüye benziyorsun dedi. Tam bir ODTÜ'sün sen, öyle görünüyorsun. Öyle bir his aldım senden dedi. Çok mutlu oldum neyse. Bunu kadar bunu paylaşmak istedim.
Ben yine ablan gibi çıktım.
Ablan.
Dostlar dışarıda mis gibi bir hava var. Ciğerlerim şu an oksijenle dolu ve hani bayram ediyorlar. Öyle bir hava var ve belediye bardağımla şimdi odaya gidip kulaklığımı alıp sonra tekrardan şeye geleceğim. Bize atıştırmalık bir şeyler hazırlamışlar. Atıştırmalık bir şeyler almaya gideceğiz. Sonra çayma içeceğiz ama hava iyi soğuk ama hava çok güzel. Benim arada kendimi böyle dağa vurmam gerekiyor ya. Ben gerçekten dağ insanıyım yani. Keçiören'de yaşamak benim ruhuma hiç iyi gelmiyor. Hani her ne kadar Keçiören'i çok sevsem de ne alaka? Ne bileyim. Bunlar konteynerlarımız. Ve burası da bizim kamp alanımız. Ay çok tatlı görünüyor lan böyle. Evet, yeni uyandık. Saat sabahın 6'sı falan ve yürüyüş yapacağız. Ve ben pijamamı değiştirmedim yani. Tam olarak pijamamla geldim.
Sen çekme sesini ya.
Gelmedi, gelmedi. Düğün yapacak da nereye gitti? Gelmedi. Erivan'ın anahtarı hatırlattım.
Sen El Halil'i anlatmışsın bana. Ya sen onu kapma karıştırma.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bir de kaç metre olunca abi. Yanları biraz bol. Tam olmuyor. Ama şeyi güzel. Böyle
Ha, yemek kalmıştı.
Rüveyda bacını tebrik ediyorum. Bir dakika bekle, gözlüğümü de sileyim de Rana.
Yok, orada herhangi birine verebilirsin.
<laughs> Hey. Tamam aldım.
Evet.
Hiç de bir şey olmadı ha vallahi. Ne birini bulabildim ne ben vurulabildim. Oturdum böyle arkada.
Eskisi bir araba azer. Rakamını ver kaç para ya da papel. Esinti yapma lan neyine bedel. Aman diyeyim yavaş yürü.
Arkadaşlar o macera parkının sonu, macera parkını çekemedim. Neyse sonu buydu yani. Aynı görünüyorum ama kollarım ve ellerimin içi inanılmaz ağrıyor. İnanılmaz ağrıyor. Öyle böyle bir ağrı değil. Zaten bir de onu anlatayım. Body shaming'e uğradım. Görevli kız beni bir süzdü böyle baştan aşağı. Dedi ki kaç kilosun? Dedim kilomu söyledim ben de. Kendini çekebilir misin dedi. Kendini taşıyabilir misin? Ben seni taşıyamam çünkü dedi. Benden daha zayıf bir kızdı. Sonra ben dedim ki taşırım herhalde dedim. Ben işte dedim kendi kilom kadar bir şey kaldırmayı denememiştim ama. Hani kaldırabilirim herhalde, güçsüz değilim dedim. Sonra dedi ki ya dedi sabahtan beri 5-6 kişiyi kaldırdım. Hani ipten kurtardım düşenleri. Kendine güveniyorsan alacağım, kendine güvenmiyorsan hiç dedi şey yapmayacağım, seni almayacağım dedi. Sonra ben dedim ki şaka mı yapıyorsun dedim. Sonra bitirdim parkuru. Şimdi size gökyüzünü göstereceğim. Hazır mısınız? Subhanallah ya, gerçekten yani mükemmel bir gökyüzü ya. Bir güneş bu kadar mı güzel batabilir? Böyle kuşlar uçuyor bir de bir yandan. Dur bir dakika, vlog çekeceğim. Yay. Oo, ne kadar ses çıkartıyor lan bu. Okçuluk yapacağız şimdi. Ok atacağız. Okçuluk yapacağız. Ok atacağız. Ve malzemeleri taşıması için amele olarak tahmin edin bakalım kim seçtiler. Lisanslı amele beni seçtiler yani gerçekten. Hadi Gürbüz yaparsın diye bir de gaza getirdiler beni. Ben de çok çabuk gaza geliyorum zaten. Neyse şimdi gidiyoruz.
En azından okun tutabildin abla.
Bırakabilirsin. Efendim.
Oo.
Bravo.
Süpersin.
Çok güzel yağmur yağıyor ya. Ağaçların altından uzak durun dediler ama yağmur çok güzel yağdığı için dayanamadım. Ben mükemmel bir gezi oluyor dostlarım. Şapkam, yaprağım ve yağmur.
Çek de bana da at bari.
Daha pembeleşmemiş. Ha, pembeleşmiş.
İleride yanan bir ateş var. Ve çocukluğumun ezgisi çalıyor şu an. Hayat tam şu an çok güzel hissettiriyor ya. Keşke hep böyle kalsa. Adaletin amenna ama biz aciz kullarız. Merhametle yargıla. Yani hiç ezberlemek için çaba sarf etmedim böyle bunları. Bütün bu ezgileri ve ilahileri. Ama bir şekilde kafama yerleşmiş ve her şeyden çok daha iyi hafızamda tutabiliyorum şu an bunları.
Taş bassın yerime de gönlüne, gönlüne. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Ceren, çekil la kardeşimden.
Yanmış mı?
Yanmış mı? Bir şey var Ulus'ta ama ne var anlamadım. Yürüyüş varmış Ulus'ta. Az önce simge çalıyorlardı, şu an Allah, şu an Ed Sheeran, neden hani ne alaka? Abi bana yol verdi. Yeah. Evet, maceramız bu kadardı. Evet, şimdi eve dönüyoruz. Yay.